Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda L G S'de veri analizi konusundan çıkmış olan soruları çözeceğiz. Daha önceki videolarımızda da yine L G S'de çıkmış olan çarpanlar ve katlar, EBOB, EKOK, üslü sayılar ve kareköklü sayılar sorularını çözmüştük. Tüm bu soruları konu konu P D F olarak açıklamalardaki linkten indirebilirsiniz. Aynı zamanda da çözümlü olarak P D F'leri de açıklamalardaki linkten yine indirebilirsiniz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar veri analizinden yıl yıl kaçar soru çıkmış onları bir inceleyelim. Bakıyoruz, bakın iki bin on sekiz ilk L G S'de veri analizinden hiç soru çıkmamış. iki bin on dokuz L G S'de bir soru çıkmış. iki bin yirmi L G S'de üç soru, iki bin yirmi bir L G S'de iki soru çıkmış. Ben bu sene iki bin yirmi iki L G S'de bir veya iki soru bekliyorum. bir veya iki soru. Neden üç soru beklemiyorum? Çünkü üç soru arkadaşlar iki bin yirmi L G S'de çıkmıştı. iki bin yirmi L G S'de sadece birinci dönem konularından da ikinci dönem konuları dahil değildi. O yüzden üç soru çıktığını düşünüyorum. O yüzden bu sene bir veya iki soru gelir diye düşünmekteyim. Şimdi hemen e, sorularımıza geçelim. Soruları arkadaşlar incelerken bir analiz de yapacağız. Soruların zorluğu, kolaylığı hakkında e, ve taktikli olarak beraber çözmeye çalışacağız. İlk sorumuza başlayalım. İlk olarak iki bin yirmi bir L G S yani en son sınavda çıkan sorulara bakacağız. Yukarıda oturma planı verilen stadyumda oynanacak bir maç için satışa çıkarılan biletlerin yüzde sekseni satılmıştır. Sorunun her tarafının altını çizmiyoruz. Sadece önemli gördüğümüz yerin altını çiziyoruz. Biletlerin yüzde sekseni satılmış, önemli bir bilgi. Biletlerin bloklara göre ücretlerini gösteren tablo ve satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımını gösteren daire grafiği verilmiş. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bu grafikler, tablo bize neyi veriyor? Zaten üzerinde yazıyor bakın. Bloklara göre bilet ücretleri. Yani sen A bloğundan maçı izlemek istiyorsan bir bilet yirmi lira. C bloğundan maçı izlemek istiyorsan bir bilet on lira. Bunu da anladık. Gelelim bu daire grafiği ne işe yarıyor? Satılmayan biletlerin sayısının bloklara göre dağılımı. Ha, arkadaşlar diyelim ki satılmayan biletler kaç tane ise yüz yirmi derecelik kısmı, yani üç yüz altmışın yüz yirmi derece üçte biri ya, biletlerin üçte biri C bloklarından satılmamış. Bu da aklımızda dursun, bunu da anladık. Sonra satılmayan biletlerin bize bir de toplam ücretini vermiş. on beş bin T L olduğuna göre bu maç için satışa çıkarılan bilet sayısı kaçtır denmiş. Satışa çıkarılan bakın. Yani satılmayan biletleri değil, satılan biletleri değil. Bize neyi soruyor? Tüm satışa çıkarılan tüm biletlerin sayısını soruyor. Şimdi bu soruya nereden başlanır? Ee, genelde arkadaşlar soruların çözümüne bu kalın cümleyle başlıyoruz. Kalın cümlede bize ne demişti? Satılan, satılmayan biletlerin toplam ücretinin on beş bin lira olduğunu demişti. O zaman ben satılmayan biletlerin tamamını böyle on beş bine eşitlersem, bir denklem kurarsam sanki oradan satılmayan biletler çıkar. Ondan sonra da tüm biletler hesaplanabilir gibi geliyor bana. Bakın her biletin de bize fiyatını vermişti.
O zaman ben bir denklem kurmak istiyorum. O zaman satılmayan biletlerin üzerinden ilerleyeceğim şimdi. Peki satılmayan biletlere bakıyorum. Buradaki daire grafiklerinden bir tanesini verse bana. Mesela A'nın kaç tane olduğunu verse, B'nin kaç tane olduğunu verse, bir tanesini verse hepsini orantı kurarak bulabilirim. Ama hiçbirini vermemiş. Toplam satılmayan bileti verse oradan da gidebilirim ama onu da vermemiş. O zaman bu daire grafiğinde hiçbir şey vermemişse soruya nasıl başlayacağız arkadaşlar? Buradaki her bileti, satılmayan her bileti açılarla orantılı alacağız. Yöntemimiz bu. Toplayalım açılarımızı. yüz elli derece, yüz yirmi derece daha iki yüz yetmiş derece. iki yüz yetmiş, altmış daha üç yüz otuz. üç yüz altmıştan çıkarttım üç yüz otuzu. A'nın verilmeyen açısını öncelikle buldum. Sonra buradaki satılmayan bilet sayılarını açılarla orantılı alacağım. Peki bakıyorum açılarıma. A açısının otuz derece olduğuna göre satılmayan bilet sayısına otuz K, B açısına altmış K, C açısına yüz yirmi K satılmayan bilet sayısına, D açısına da yüz elli K diyebilirim. Ama şimdi bu da biraz büyük. Bunları küçültebilirsiniz. Hani çünkü sonuçta bunlarla orantılı. otuz, altmış, yüz yirmi ve yüz elli ile orantılı sayılar. Kesin net sayılar değil. Peki bunların hepsi aynı sayıya bölünüyorsa bunları bence sadeleştirin. Bakın hepsi otuzla sadeleşebiliyor. Açıların hepsi otuzla sadeleşiyor. otuzun katı. O zaman ben bunların hepsini otuzla sadeleştirirsem ne olur? Ee, A bloğundan satılmayan biletler bir K olur. otuzla sadeleştirdim. B bloğunu otuzla sadeleştirdim. iki K oldu. C bloğunu otuzla sadeleştirdim. dört K oldu. D bloğunu da otuzla sadeleştirdim. Buradaki satılmayan biletler de beş K oldu. Evet, şimdi bakın bir bilinmeyenli bir şekilde satılmayan bütün biletleri yazdık. Şimdi bunu ben on beş bine nasıl eşitleyeceğim? Çünkü burası satılmayan biletlerin toplam ücreti. Burası satılmayan biletlerin sayısı. Değil mi? Kaç tane oldu? Ha, bakın burada da fiyatlar verilmişti ya hani. A bloğundaki bir bilet yirmi T L olduğuna göre K tane bilet satılmamış. O zaman bunların toplam ücreti yirmi K T L tutar. Değil mi? B bloğunda toplam, B bloğundaki bir tane biletin ücreti yirmi T L. iki K tane bilet satılmadı. Buna da bunu çarptım. Toplam kırk K T L tuttu. C bloğunda ise on T L'ymiş bloğun, e, biletin bir tanesi. Buradan da kırk K T L tuttu. D bloğundaki satılmayan biletlerin tanesi on lira olduğuna göre satılmayan biletlerin toplam tutarı elli K tuttu. Eğer buralar açılar olarak kalsaydı sayılar daha da büyüyecekti. İşimiz birazcık zorlaşacaktı. Bu şekilde sadeleştirmek işimizi kolaylaştıracaktır. İşte bunların hepsinin toplamı, satılmayan biletlerin toplam tutarı on beş bine eşitleyeceğiz. Ve buradan K'yı bulacağız. Toplayalım. yirmi K, altmış K, yüz K ve yüz elli K. Eğer toplam tutar biletimiz yüz elli K ise ve bu da on beş bine eşitse Her iki tarafı yüz elli ile sadeleştirirsek K yüz bulunur. K yüz ise arkadaşlar demek ki A bloğundan satılmayan biletlerin sayısı, hani bir K demiştik ya satılmayan biletlerin sayısına. O zaman yüz tane olur K yüz olduğuna göre. B bloğunda satılmayan biletlerin sayısı ne olur? K yüz olduğuna göre iki yüz tane olur. C bloğunda satılmayanlar dört yüz tane olur. D bloğunda satılmayan biletler de beş yüz tane olur. Peki satılmayan toplam bilet sayısını bulalım. Bize satı, toplam bilet sayısı isteniyordu. Yani satışa çıkarılan derken neyi kastediyor? Satılan, satılmayan hepsi. Topladık beş yüz, dokuz yüz, bin, bin iki yüz tane bilet yaptı. Bunlar ama bin iki yüz tane zaten şıklara da konmamış. Bunlar satılmayan biletler. Peki tüm biletleri nereden bulacağız? Soruda kullanmadığımız hangi bilgi var? Bakın soruda kullanmadığımız satışa çıkarılan biletlerin yüzde sekseni satılmıştır ifadesi var. yüzde sekseni satılmışsa demek ki yüzde yirmisi satılmamıştır değil mi? Yani satılmayan biletler şu bin iki yüz tane tüm biletlerin yüzde yirmisine eşit. Değil mi? Satılmayan biletler yüzde yirmi, yani o da bin iki yüz bilet. O zaman bize tüm biletlerin yüzde yüzünü soruyor. Ee, bu bunun beş katı olduğu için bunun da beş katını alıp altı bin tane toplam bilet sayısı olduğunu bulabiliriz. Evet, ilk sorumuz. Yani L G S'de, son L G S'de çıkan sorumuz bu şekilde çözümü var. Biraz denklem gerektiriyor. Yani çok kolay da bir soru değil. Biraz uğraştırıcı bir soru. Ama çok da zor bir soru diyemeyiz. Geçelim arkadaşlar. Yine iki bin yirmi bir son L G S'de çıkmış olan ikinci sorumuza. Bir elektronik eşya mağazasında iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında satılan K, L ve M marka televizyon sayılarının dağılımı aşağıdaki daire grafiklerinde verilmiş. Daire grafiklerinin ne olduğunu çok iyi anlamamız lazım. O yüzden şu başındaki cümleleri tekrar okuyalım. Bu iki bin on dokuz yılında satılan televizyonların dağılımı. Mesela en çok M televizyonu satılmış. Bu da iki bin yirmi yılında satılan televizyonların dağılımı. Burada da en çok M televizyonu satılmış. Bu mağazadan iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalırken, yani şuradaki arkadaşlar televizyon sayısı şuradakine göre yirmi beş azalırken M marka televizyon sayısı da kırk artmış. Şuradaki televizyon sayısı da iki bin yirmi yılında kırk artmış. Buna göre iki bin on dokuz yılında satılan K marka televizyon sayısı kaçtır? Yani bize şurayı soruyor. iki bin on dokuz yılındaki K marka televizyon sayısını soruyor. Öncelikle ne yaparız? Öncelikle arkadaşlar bir defa şu verilmeyen açıları bir bulalım. yüz yirmi ile doksanı topladık. iki yüz on. üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkarttık. Burası yüz elli derece oldu. Sonra burası zaten doksan doksan. Burası da yüz seksen derece olur.
Ee, ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Yani şu yirmi beşi nasıl kullanabiliriz? Buradaki kırkı nasıl kullanabiliriz? Şöyle arkadaşlar. Yine birinci daire grafiğime bakıyorum. Herhangi birinin değerini, kaç tane televizyon satıldığını vermemiş. Birini verse hepsini bulacağız. Toplamını vermiş mi? Toplamını da vermemiş. Bu şekilde daire grafiğinde hiçbir şey verilmemişse yapmamız gereken buradaki televizyon sayılarını açılarla orantılı almak. Mesela K televizyonun açısı yüz elli derece olduğuna göre buna yüz elli K tane televizyon satılmış diyebiliriz. L aracının televizyon, L marka televizyona ise doksan K diyebiliriz. M marka televizyona da yüz yirmi K tane satılmış diyebiliriz. Ama biz ne biliyoruz? Bunlar büyükse bunları sadeleştirmek mümkün. Hepsi kaçla sadeleşiyor? Bakın hepsi otuzla sadeleşiyor. O zaman biz bunları otuzla sadeleştirelim ki işimiz daha da kolaylaşsın. O zaman K markayı otuzla sadeleştirirsek burası da beş K televizyon satılmış. L'yi otuzla sadeleştirirsek üç K televizyon satılmış. Bunu da otuzla sadeleştirirsek dört K televizyon satılmış. Şimdi bundan sonra arkadaşlar gelelim şimdi diğerine. K L M yani iki bin yirmi yılındaki televizyonlara bakalım. Burada arkadaşlar iki tane yöntemimiz var. Yani iki bilinmeyen kullanarak çözülebilir. İki bilinmeyen ama işimizi o iki bilinmeyen biraz zorlaştırır. Tek bilinmeyenle yapmaya çalışalım. Nasıl yapalım peki? Şöyle yapalım. Buradaki hani şurada demişti ya L marka iki bin yirmi yılında satılan L marka televizyon sayısı iki bin on dokuz yılına göre yirmi beş azalmış demişti. O zaman şuna ben iki bin on dokuzdaki sayıdan yirmi beş eksik diyeceğim. Yani üç K eksi yirmi beş. Peki M marka televizyon ne demişti? iki bin yirmi yılına göre kırk artmış demişti. O zaman şuradaki M marka televizyon sayısına da bunun kırk fazlası diyorum. Yani dört K artı kırk diyorum. Sonra ne yapıyorum? E bakın şimdi bu doksan derece, bu yüz seksen derece. Öyleyse bu bunun iki katı olmalı değil mi televizyon sayısı? Yani şunu iki ile çarpıp buna eşitlerseniz K'yı bulabilirsiniz değil mi? L marka satılan televizyon sayısının iki katını alıp M marka televizyon sayısına eşitleyebilirim. Çünkü açısı biri doksan derece, biri yüz seksen derece. Sonra bunu dağıttığımda altı K eksi elli eşittir dört K artı kırk çıktı. dört K'yı karşıya geçirdim iki K. Eksi elliyi karşıya geçirdim doksan. Her iki tarafı ikiye böldüm. K'yı kırk beş buldum. K'yı kırk beş bulduğuma göre bana sorulan neydi? iki bin on dokuz yılındaki K marka televizyon sayısıydı. Yani bana beş K'yı soruyor. K da kırk beş olduğuna göre beş çarpı kırk beşten iki yüz yirmi beş tane iki bin on dokuz yılında K marka televizyon satılmıştır diyebiliriz. Bu sorumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yine çok kolay bir soru değil. Aşırı zor bir soru da değil. Orta zorlukta diyebileceğimiz bir soru. Yani çok soru çözen bir insan mutlaka bu soruyla karşılaşabilir. Nitekim e, Bilfen Yayınları'nın bir denemesinde buna benzer bir soru iki bin yirmi yılında sorulmuştu.
Yani böyle çok denemelere girerek bu tür sorularla karşılaşabiliriz. Geçelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Evet, geldik iki bin yirmi L G S'de çıkmış olan sorulara. iki bin yirmi L G S'deki ilk sorumuzu bir okuyalım bakalım, anlamaya çalışalım. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Ayşe'nin okuduğu kitapların türlerine bakıyorsunuz. Hikaye, şiir ve roman okumuş. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerinden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Ee, çok da zor bir soru değil gibi gözüküyor değil mi? Önce bir açılarımızı şöyle bir toplayalım. doksan, yüz yirmi daha iki yüz on. Buraya da yüz elli derece kaldı. O zaman bakıyorsunuz en çok hikaye kitabı okumuş, en az şiir kitabı okumuş. Hemen şıklarda bakalım eleyebiliyor muyuz? En çok hikaye ve en az şiir olacak şekilde. Evet, A şıkkı olabilir. Ama B şıkkında en çok roman gözüküyor. Bunu eledik. C şıkkında da en çok roman gözüküyor. Bunu da eledik. D şıkkında bakıyoruz. En çok hikaye, en az şiir değil. Bunu da eledik. Öyleyse tek şık kalıyor. Cevabımız A seçeneğiymiş değil mi? Sadece buradan bile sonuca ulaşabiliyoruz. Gayet kolay bir soru sorulmuş. iki bin yirmi L G S'de en çok hikaye, en az şiir olan sadece A şıkkı var. Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yine iki bin yirmi L G S'de. iki bin yirmi L G S'de üç tane veri analizi sorumuz vardı. Bir tanesini çözdük. Kolaydı. Bakalım diğeri nasılmış? Bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile yemekler için kullanılan altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı da daire grafiği ile aşağıda gösterilmiş. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar mesela bu lokantada bakıyorsunuz hangi yemekler çıkıyor ve hangi yemekten kaç porsiyon çıkıyor burada verilmiş. Mesela çorba çıkıyormuş ama on porsiyon çorba çıkıyor lokantada. Pilav ama dört porsiyon. Musakka çıkıyormuş ama dört porsiyon. Mesela köfte çıkıyormuş on porsiyon. Anladık değil mi bu grafiği? Diğerine geçelim. Bu da bu lokantada toplam diyor bakın. Bu da çok önemli. Lokantada toplam doksan altmış gram tuz kullanılıyormuş. Bu altmış gram tuzun da mesela doksan derecelik kısmı köftede kullanılıyormuş. yetmiş iki derecelik kısmı çorbada kullanılıyormuş. Yani buradaki on porsiyon köfte yapılırken bu altmış gramlık tuzun örneğin dörtte biri kullanılıyormuş. Çünkü doksan derece üç yüz altmışın dörtte biri. Bunu da anladık. Burada toplam altmış gram tuzun dağılımı verilmiş. Hangi yemekte ne kadar kullanıldığı. Sonra gelelim soru kısmımıza. Bu lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir. Buna göre bu müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir? O zaman düşünüyorum şimdi soruda ne yapabilirim? Önce altmış gram tuzun ne kadarı köftede, ne kadarı çorbada, ne kadarı pilavda kullanılmış onu bulurum. Sonra köfte on porsiyon olduğu için köftede kullanılan tuzu ona bölerek bir porsiyon köftenin içerisindeki tuzu bulurum. Bir porsiyon taze fasulyedeki tuzun içi, kaç gram olduğunu bulurum. Yani bütün porsiyonlardaki tuzu bulduktan sonra da şıkları incelemeye geçerim değil mi? Çok da zor bir soru değil ama acaba sayılar işimi zorlaştıracak mı? Bakalım şimdi.
Bakıyorum arkadaşlar, buranın tamamı altmış gram tuz. altmış gram tuzun tamamı üç yüz altmış derece ile gösterilmiş. Hemen orantımızı kuralım. Şimdi teker teker arkadaşlar böyle doksan derece kaç gramdır, yetmiş iki derece kaç gramdır gibi orantı kurarsanız bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı defa orantı kurmanız gerekir. altı defa orantı kurarsak da bu bizim bayağı bir vaktimizi alır. Peki daha pratik ne olabilir bu tür sorularda? Size tavsiyem şu, bakın. Buradaki verilen açılara bir bakın. elli dört, otuz altı, altmış, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan. Bunların hepsinin ortak çarpanını düşünün. Hepsinin ortak çarpanı kaç derece? Mesela on iki derece şunların hepsinin ortak çarpanı değil. elli dört ve doksanı bölmez. Ama altı olur gibi değil mi sanki? altı derece hepsinin ortak çarpanı. O zaman biz altı dereceyi bulmaya çalışalım. altı dereceyi nasıl buluruz? Bunu neye bölersek altı derece olur arkadaşlar? altmışa. O zaman altı derece kaç gram tuzdur diye her iki tarafı altmışla sadeleştiriyorum. Demek ki bir gram tuz altı dereceyle gösteriliyormuş. Şimdi bakın teker teker orantı kurmama artık gerek yok. Neden gerek yok? Mesela köfteyi bulmak istiyorsunuz ya, doksan derece. doksan derece altı derecenin on beş katı olduğu için on beş gram tuza karşılık gelir. Köftenin içerisinde on beş gram tuz kullanılmış. Peki çorbaya geçelim. Çorba yetmiş iki gram. Şey pardon yetmiş iki derece. yetmiş iki derece altı derecenin kaç katı bakıyorsunuz? on iki katı. O zaman birin de on iki katını alırsınız. Demek ki on iki gram çorbada tuz kullanılmış. Toplamda tabii ki bu. Sonra pilava geçiyoruz. kırk sekiz derece. kırk sekiz derece altı derecenin sekiz katı. O zaman bunda sekiz gram tuz kullanılmış. Musakka altmış derece altı derecenin on katı. Bunda on gram tuz kullanılmış. Makarnaya geçiyorsunuz. otuz altı derece altı derecenin altı katı. O zaman altı gram tuz kullanılmış. Taze fasulyeye geçiyorum. elli dört derece altı derecenin dokuz katı. O zaman bunda da dokuz gram tuz kullanılmış. Şimdi işimiz birazcık daha bakın kısa sürdü değil mi? Teker teker orantı kurarak hepsini bulmak uzun sürerdi. Bunu bulduktan sonra gelelim bir porsiyondaki tuz miktarını bulmaya. Şimdi köftede toplam on beş gram tuz kullanmışsak ve on porsiyon köfte varsa bir porsiyonda on beşi ona bölüyorum. bir buçuk gram tuz kullanırım. Taze fasulyeye geçiyorum. Taze fasulye dokuz gramdı. altı porsiyon. dokuzu altıya bölersem bu da bir buçuk gram yapar. Yani bir porsiyon fasulyede bir buçuk gram tuz var. Makarnada toplam altı gram tuz kullanmışız ve beş porsiyon. altıyı beşe bölerseniz bir virgül iki gram yapar. Şimdi altmışı altıyı beşe bölün diyorum ya, ben ne yapıyorum aslında? altmışı beşe bölüyorum, on ikiyi buluyorum. Sonra bir virgül kaydırıyorum bunun gibi.
Başka ne yapmıştık mesela? on beşi ona bölmüştük. on beşi ona bölmek kolay. bir buçuk zaten direkt. Başka ne yapmıştık? on ikiyi altıya bölmüştük. on iki çorba mıydı? Yok. Taze fasulyeyi ne yapmıştık? dokuzu altıya bölmüştük. Şurayı hemen düzeltelim. En azından işlemlerimiz de burada gözüksün ne yaptığımız. dokuzu altıya böldük. bir buçuk gram bulduk. Sonra geldik musakkaya. Musakka on gram. Peki kaç porsiyon musakkamız? dört porsiyon. onu dörde bölersek iki buçuk yapar değil mi? Bunları kafadan bölebiliriz. Şuraya hemen iki buçuğu yazalım. Sonra pilava geçelim. Pilava bakıyorsunuz kaç gram? sekiz gram. Peki pilav kaç porsiyon? dört porsiyon. sekizi dörde böldüm bakın iki gram bir pilavda kullanılan tuz miktarı. Çorbaya bakıyorum on porsiyon on iki gram. on iki gramı on porsiyona bölersek bir porsiyonda bir virgül iki gram tuz kullanılmış olur. Hepsini bulduk. Şimdi şıklar arkadaşlar teker teker böyle üçünü toplayacaksınız. Diyelim ki bir porsiyon çorba içmiş bir insan bir virgül iki gram tuz yemiş olur. Bir porsiyon pilavda iki gram tuz var. Bir porsiyon musakkada iki buçuk gram tuz var. Topluyorsun beşi vermiyor. Ama D şıkkına bakarsanız bir porsiyon pilav artı bir porsiyon taze fasulyede bir buçuk gram artı bir porsiyon köftede de bir buçuk gram topladık. Bakın beş gramı verdi. Demek ki cevabımız D seçeneği olmalıymış. Bu şekilde bütün şıklar denenebilir. Geçelim arkadaşlar beşinci sorumuza. beşinci sorumuz da iki bin yirmi L G S'de sonuncu soru. Yani üç tane soru çıkmıştı. Bir tanesi çok kolaydı. Bir tanesi az önceki sorumuza tekrar şöyle bir dönelim. Birazcık uğraştırıcıydı değil mi? Ondalık sayılar gerekiyor, orantı kurmak gerekiyor. Vakit alıcı bir soru. Pratik çözmezsek beş dakikamızı belki alır. Ama pratik çözersek iki dakikada çözebileceğimiz bir soru. Geçelim bu şekilde arkadaşlar beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda ne diyor? Bir okuyalım öncelikle. Bir okulun Ordu iline düzenleyeceği gezide ziyaret edilecek yerlerle ilgili yapılan anket çalışmasında her bir öğrenci ziyaret edilebilecek yerlerle ilgili yalnız bir tercihte bulunmuş. Böyle küçük önemli kelimeler var mesela soruda. Herkes bir tercihte bulunmuşsa arkadaşlar demek ki aslında bize mesela buradaki tercihleri topladığımızda tüm öğrenci sayısını verir. Çünkü herkes bir tercihte bulunmuş. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile işte şurada bakın ziyaret etmek istedikleri yerlere göre öğrencilerin sayıları sütun grafiğinde göster- gösterilmiş. Bu anketin sonuçları sütun grafiği ile ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayıları da daire grafiğinde gösterilmiş. Bu da ankete katılanların kaçı kız, kaçı erkek olduğunu bulmamızı yarayacak bir grafik. Ankete katılan kız ve erkek öğrencilerin sayılarının ziyaret etmek istedikleri yere göre dağılımları aşağıdaki daire grafiklerinde gösterilmiş. Mesela burası da Yason Burnu'na gitmek isteyen kız ve öğrencilerin dağılımı. Hani Yason Burnu'na gitmek isteyen burada otuz kişi vardı ya. Kaçı kız kaçı erkek buradan bulabiliriz. Ulugöl'e gitmek isteyen kaç kişi var? on beş kişi. Kız ve erkek dağılımı. Kaya mezarlarına gitmek isteyen ise kaç kişi vardı? on kişi. Burada da kız ve erkeklerini ayrıştırabiliriz. Peki soru ne?
Yukarıdaki verilenlere göre hani burada bakın şu üçünü vermişti. Yason'u vermişti. Yason'a gitmek isteyen kız ve erkeklerin dağılımını, Ulugöl'ü vermişti, Kaya'yı vermişti, Kaya mezarlarını ama Boztepe'yi vermemişti. Bizden de Boztepe'yi ziyaret etmek isteyen erkek öğrencinin sayısını istemiş. Aslında çok da zor bir soru değil gibi gözüküyor ama yine uğraştırıcı bir soru olabilir. Ne yapılabilir? Önce bir bakalım. Şimdi bütün herkesin bakalım hepsini vermiş. Mesela Yason'a gitmek isteyen otuz kişiyi vermiş. Ulugöl'e gitmek isteyen on beş kişi. Kaya mezarlarına gitmek isteyen on kişi. Boztepe'ye gitmek isteyen beş kişi. Bunların hepsini toplayıp sınıf mevcudu bulunabilir. Hemen bakalım sınıf mevcudu kaç kişi? otuz, kırk beş, elli beş, altmış kişi. Güzel. Peki bu altmış kişiyi bulduktan sonra kaçı kız kaçı erkek bulunabilir mi? Evet, o da bulunabilir bakın. Şurayı şöyle üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkarttık. iki yüz on dereceyi bulduk. Bundan sonra ne yapılabilir arkadaşlar? Orantı kurulabilir. Deriz ki üç yüz altmış derecenin tamamı altmış kişiyle temsil ediliyorsa acaba yüz elli derece olan kızlar kaç kişidir diye orantımızı kurarız. Sonra bakarız şuna şunu çarp, şuna böl. Veya bu bunun altı katı ya, şu şunun altı katı. yüz elliyi de altıya bölerseniz yirmi beşi rahatlıkla bulabilirsiniz. Demek ki bu altmış kişinin yirmi beşi kız, geriye kalan otuz beşi de erkek. Bu bilgi işimize muhtemelen yarayacak, bir kenarda dursun. Şimdi gelelim, gelelim mesela Yasonburnu'na gitmek isteyen otuz kişinin kaçı erkek, bunu bulalım. Ulugöl'e gitmek isteyenlerin kaçı erkek, şu on beş kişinin. E, Kaya mezarlarına gitmek isteyen on kişinin kaçı erkek? O üç erkekleri toplarsak üç grubu, geriye kalan erkekler de zaten Boztepe'ye gitmek isteyen erkekler olur değil mi? Planımızı oluşturduk. Peki bunu nasıl hesaplayacağım? üç yüz altmıştan yüz kırk dört derece çıkartılırsa arkadaşlar iki yüz on altı derece bulunur. Şimdi burada orantı yine hepsini kurmak işimizi zorlaştırabilir. Kuracağız orantı ama daha kısa ne yapılabilir bir düşünelim. Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar. yetmiş iki derece üç yüz altmışın beşte biri. Mesela burada da yüz kırk dört var, iki yüz on altı var. Bu ikisinde de var yüz kırk dört ile iki yüz on altı. Biz buradan yetmiş ikiden yararlanarak yapabiliriz. Nasıl? Mesela Yason bursuna gitmek isteyen, Yason burnuna gitmek isteyen otuz kişiymiş ya, bu otuz kişiyi üç yüz altmış derece ile gösteriyoruz. yetmiş iki dereceyi bulun. İkisinde bakın ortak çarpanı hem bunun hem bunun. yetmiş iki dereceyi bulursanız işiniz kolaylaşır. yetmiş iki derece üç yüz altmış derecenin beşte biri ya. Bunu da beşe bölün. Demek ki altı kişiymiş yetmiş iki derece. yetmiş iki derece altı kişi ise iki yüz on altı derece yetmiş ikinin üç katı ya. O zaman on sekiz kişi yapar arkadaşlar erkekler. Kızlar kaç kişi yapar? yetmiş ikinin iki katı olduğu için yüz kırk dört derece. Bu da on iki kişi yapar. Bakın otuz derecenin dağılımını rahatlıkla bulduk. Şimdi geçelim. Ulugöl'de de aynı şeyi yapalım. Ulugöl'e gitmek isteyen toplam on beş kişi. on beş kişiyi ben üç yüz altmış dereceyle gösteriyormuşum.
Peki erkekler, ama erkeklere geçmeden biz yetmiş iki dereceyi bulalım. yetmiş iki derece bunun beşte biri olduğuna göre bunun da beşte biri alınır. üç kişi yapar yetmiş iki dereceye karşılık gelen sayı. yüz kırk dört derece yetmiş iki derecenin iki katı olduğuna göre üç kişinin de iki katını alırız. Burası altı kişi olur. iki yüz on altı da yetmiş ikinin üç katı olduğu için burası da dokuz kişi olur ve toplamları on beşi verir. Son olarak kaya mezarlarına geldik. Burası arkadaşlar yüz sekiz derece. üç yüz altmıştan yüz sekiz dereceyi çıkartırsak ne yapacaktır? iki yüz elli iki derece yapacaktır. üç yüz altmışı veriyor. iki yüz elli iki bizi biraz uğraştırır. Biz yüz sekizden gidelim. Buranın tamamı arkadaşlar kaya mezarlarına gitmek isteyen on kişiydi zaten. O zaman diyelim ki on kişi üç yüz altmış derece ile gösteriliyorsa acaba yüz sekiz derece olan kızlar kaç kişidir? Bunu bununla çarpalım. Herhangi bir birinin katı değil diye mi düşünüyorum? Yok, katı. Katından da gidebiliriz. O zaman şu x'i siliyorum. Bu bunun otuz altı katı değil mi? O zaman bunu otuz altıya bölerek otuz altı çarpı üç yüz sekiz ya, üç kişi olduğunu bulabiliriz kızların. Kızlar üç kişi. Kızlar üç kişi ise toplam bunlar on kişiydi. Erkekler de yedi kişi olur. Şimdi gelelim arkadaşlar şuradaki erkeklerin sayılarını toplayarak toplam erkek sayısı yani otuz beşten çıkartmaya. Toplayalım. on sekiz artı altı artı yedi. Ne yaptı? otuz bir kişi yaptı. Toplam otuz beş tane erkekten otuz biri bu üç gruptaysa demek ki Boztepe'ye gitmek isteyen de dört tane erkek varmış diyeceğiz. Bu sorumuz da yine uğraştırıcı, birazcık vakit alıcı bir soru. Yapılmayacak bir soru değil. İyi anlaşılması lazım, iyi okunması lazım ve hemen sorunun başında bir plan oluşturup o plan üzerine ilerlememiz gerekiyor. Geldik arkadaşlar son sorumuza, yani iki bin on dokuz L G S'de çıkmış olan veri analizi sorusuna. Sorumuzu önce bir okuyalım. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayımlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Ha, burası arkadaşlar neymiş daire grafiği? Yayımlanacak programların sürelerine göre dağılımı. Yani mesela diyelim ki bu altmış derece olan program gayet uzun sürüyor. on beş derece olanlar en kısa süren programlar değil mi? Onu anlıyoruz. Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacaktır. Ha, birinci olarak arkadaşlar El Emeği Göz Nuru programı sabah sekizde başlayacak ve diğer gün sekize kadar böyle devam edecek. Bir günlük, çünkü yayın akışı var burada yirmi dört saatlik. Verilenlere göre ata sporlarımız, yani neresi ata sporlarımız? Şurası. Ata Sporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir denmiş.
Şimdi bizim ilk yapmamız gereken arkadaşlar, hani yirmi dört saatin burada tamamının dağılımı verilmiş ya, demek ki buranın tamamı yirmi dört saat sürüyor. İlk olarak arkadaşlar ben yirmi dört saatin dağılımını burada bulacağım ya, diyeceğim ki yirmi dört saat üç yüz altmış derece ile gösteriliyorsa, üç yüz altmış derece ile gösteriliyorsa. Şimdi bakın hepsinin ortak çarpanı ne burada? on beş var, otuz var, kırk beş var, altmış var. Hepsinin ortak çarpanı on beş. O zaman on beş derecenin kaç saate karşılık geldiğini bulursanız işiniz çok kolaylaşır. Önce bir on beş dereceyi bulalım. Eğer tam sayı çıkmazsa bunu dakikaya da dönüştürebilirsiniz. Ama tam sayı çıkıyor. Şunu şunu çarpıp x'in çaprazındaki üç yüz altmışa böleceğim. yirmi dört ile on beşi çarparsam üç yüz altmış. Her iki tarafı da üç yüz altmışa bölersek demek ki on beş derece arkadaşlar bir saate karşılık geliyor. Demek ki şu birinci program otuz derece olduğuna göre bu program iki saat sürecek. Sonra ikinci programa bakıyorsunuz on beş derece. on beş derece ise bir saat sürecek bu program. Üçüncü programa bakıyorsunuz kırk beş derece. O zaman kırk beş derecenin içerisinde üç tane on beş dakika var. on, bu da üç saat sürecek. Dördüncü programa bakıyorsunuz on beş derece. O zaman bir saat sürecek. Beşinci programa bakıyorsunuz altmış derece. Bu da dört saat sürecek bir program. Yani biz atasporlarına kadar tüm programların kaç saat süreceğini buluyoruz. Toplayalım hepsini bunların. dört, beş, sekiz, on, on bir saat. O zaman bu sekizde başlamıştı ya, on bir saat sonra ne olur saatimiz? on dokuz olur. Yani atasporlarımız on dokuzda başlayacak ve ne kadar sürecek? Bakıyorsunuz o da bir saat sürecek. O zaman yirmide de bitecek. on dokuzda yirmi arası cevabımız A seçeneği olmalı. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, yorum yazarak, paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.